Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan Eşmelilere verdiği en büyük sözü tuttu. Eşme'nin en büyük sorunu olan su sorunu çözülüyor. Tüprag Altın Madeni'nin üst düzey yetkilileri Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan'ı ziyaret etti. Tozan ziyarette her ortamda dile getirdiği Tüprag Eşme'ye ciddi katkılar vermeli sözünü yenileyerek Eşme'nin su sorunun çözümü için TÜPRAG'dan söz aldı. Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan seçim süresince ve seçildikten sonra her ortamda Eşme'nin en büyük sorununun su sorunu olduğunu ve bunun çözümünün çok maliyetli olduğunu ancak kendisinin Eşmelilere bu sözü verdiğini ifade etmişti.
Eşme gerçekten su fakiri bir yer. Eşme'nin e, kuzeyi ve e, doğusunda sondaj, yani derin kuyu pompalarıyla e, su çıkartıyoruz. Ama maalesef maalesef mangan, demir, bakırla karşılaşıyoruz. Bizim Eşme'nin kullanılabilir su konusunda bir akarsuyumuz yok. Bir e, sulamayla alakalı bir e, buna yetecek, Eşme'nin halkına yetecek bir göletimiz yok. Ben sadece daha önce seçimden önce de e, söylediğim gibi bu Güllü istikameti, yani güney tarafı, Eşme'nin de güneyi, ilçesi de var güney. O tarafta şu anda çalışma içerisindeyiz. Bir ekibimiz çalışıyor. Sanırım Eşme'li e, arkadaşlarımıza bir hafta on güne kadar o su müjdesini vermek istiyoruz. Eşme'de maalesef ki bunu bir belediye başkanı olarak e, söylemek bana acı veriyor.
Özellikle dünyanın en büyük rezerve sahip altın madeni olan Tüprag Altın Madeni'nin Eşme topraklarında olduğu gerçeğinin de altını çizen Tozan. Bir çevreci olarak doğanın kirlenmesine, su ve topraklarımızın zehirlenmesine karşıyız, ancak bu kararlar verilmiş, bu şirket burada yıllardır hukuki çerçevede çalışıyor, bu saatten sonra ben memleketime bıraktığı katkıya bakarım diyen Tozan şunları eklemişti.
Eşme'deki on beş yıldır, hatta daha öteye gidelim, Güllü'deki gelen hat kapandıktan Eşme'deki derin kuyu pompalarıyla su kullanılmaya başlandığı andan itibaren sağlıklı bir su kullanılmıyor Eşme'de. Yani ne demek? Ya düşünebiliyor musunuz? Suyumuzda alüminyum çıkıyor yani. Alüminyum var, arsenik var, demir var, bakır var. Çok tespitimiz yok, çok te- tespitimiz yok. Madenin buharlaşmayla bu derin kuyu yaptığımız yerlerin üzerinde bir çözeltiyle çöküldü ama burada bir bilimsel araştırma yok. Onun altını çizeyim. Evet. Bilimsel bir araştırma yok. Ama bunu da yapacağız. Geçenlerde arkadaşlarımız bir eyleme gitmişler. Gitmişler derken haberim oldu. Benim üzerimden atmayın. Ben eski maden karşıtı bir adamdım. Çok e, beyaz önlüklerle siyanüre hayır diye çok e, Bu pazar yerlerinde şeyler yaptım, yani eylemler yaptım, eylemler yaptım. Beni de yakinen ta o zamandan yöneticiler tanır ama bir baktık ki biz bu eylemler yaparken e, helikopterle sanırım o zaman yine e, Enerji Bakanı Hilmi Güler de helikopterle açılış, açılışa geldi. Yani biz yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi eyleme gidiyoruz. beş yüz tane jandarma geliyordu yani.
Evet.
Ne kadar devletin karşısında ne kadar eylem yapabilirsin.
Yani değil mi?
Yani bu öyle maalesef bu bu değer, sadece şunu söylemeye çalışırım, çalışmak isterim yani e, bunu söylemek isterim. İzzet abi, e, maden tamam bu çıkacaksa, eğer buna devlet de izin veriyor ise e, ben Eşme Belediye Başkanı olarak geriye dönüp baktığımda da Eşme Belediyesi'ne bir katkı yok. Yok abi, sıfır.
Yani doğaya, e, Eşme'ye o kadar zararı olmasına rağmen, evet yani.
Sıfır. Abi altın bizim altın, bizim altınımız bizden götürüyorlar. Eşme'nin yüzde ellisi Eşme bölgesinde, yüzde ellisi Ulubey'in bölgesinde olan altından bizim altınımızı götürüyorlar. Valiliğe ne kadar olduğunu bilmemekle beraber yardım ediyorlar. Ee, sanırım köylere hizmet götürme belliğine belli bir kısmını veriyorlar kanunen. Ben e, bu konuları ama konuşacağım, bu konuları arkasını arayacağım. Eşme Belediyesi'ne şu ana kadar benim üç aylık dönemimde ve geçen döneme ait bir katkılarının olmadığını düşünüyorum. Yani olsa da yani ucuz katkılar diye düşünüyorum. Hatta geçenlerde e, madenin yöneticilerinden bir arkadaşımızın geldiğinde su analiz raporunu da kendine teslim ettim. Yani içtiğimiz su budur diye ziyaretime geldiğimde sağ olsun o da ilgi göstereceğini söyledi.
Evet.
Ne kadar ilgi görecek bir bakacağız.
Evet, yani şu, şunu diyebilir miyiz? Kışladağ'ın Eşme'den götürüsü çok büyük ama getirisi yok.
Getirisi yok. Yok. Yok.
Evet.
Ben ben daha önce yani şu getiriyse e, bir festivalde bir tane sanatçıya sponsorluk getirirse getiri diyelim bize tabii.
Evet.
Bence hiç yani o getiri değil. Onu bizim Gedik bilişimizde sağ olsun İzmirli iş adamlarımız, Eşmeli iş adamlarımız da yapıyor.
Evet.
Bu Tüprag altın madeni. Yani bu Eşme'ye bir e, getiri midir yani? Bana bana göre yani Eşme yani eş, Eşme'nin altını bu.
Doğaya bu kadar zarar vermişken, içme suyuna bu kadar zarar vermişken. Evet.
Hatta benim köyüm Ahmetler oranın dibidir yani. Yani Eşme, Eşme'nin altını bu ama Eşme Belediyesi olarak geçmiş döneme de baktığımızda ben isterim ki Tüprag Fen Lisesi.
Evet, aynen. Ahmet
Bir şey gör, şeyi görmek isterim yani, bu bir kalıcı bir şey.
Aynen, değil mi? Neden olmasın? Aynen.
Yani ama Uşak'ta Uşak'ın altını değil, Eşme'nin altı.
Uşak'ta yapmışlar ama ben bunu eleştiriyorum. Geçenlerde de eleştirdim. Yani bu burada olmalı. Benim hayallerimin içerisinde Eşme'de bir tane fen lisesi var. Bunu Eşme'nin belediyesinin parasıyla yapma imkanımız yok. Ama ben bunu kampanya haline dönüştüreceğim. Benim hayallerim içinde bir fen lisesi var Eşme'de. E neden, neden bunu Tüprag Altın Madeni bize katkı sunmasın?
İnşallah, ne güzel.
Neden olmasın yani? Evet. Belki gücümüz yetmez e, hani eylemle madeni kapattırmaya ama e, yani e, biz de sesimizi çıkartırız. Yapacak bir şey yok.
Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan'ın bu sözleri ve girişimlerinden sonra, Tüprag Altın Madeni ve Eldorado Gold firmasının en üst düzey yöneticileri Eşme'ye gelerek, Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan'ı bizzat ziyaret ettiler. Başkan Tozan firma yetkililerine ziyaretleri için teşekkür ederek, burada da talebini yeniledi. Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan, Eşme'den kazanıyorsunuz ve Eşme'ye yatırım yapmalı ve Eşme'nin sorunlarını çözmelisiniz dedi. Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan'ın kararlı duruşu ve girişimleri karşılığını buldu. Tüprag Madeni yetkilileri Eşme'nin su sorunun çözümüne katkı vermeyi kabul ettiler. Başkan Tozan'ın kararlı ve net duruşu sonuç verdi. Eşme ilçesinin en büyük sorunu olan su sorunun çözümü için kollar sıvandı. Teknik fizibilite ve yatırım planlamaları netleşince konu ile ilgili en kısa zamanda kamuoyuna bilgi verileceği açıklandı.